Merhaba, altı yedi gündür video çekemiyordum. Bir gıda zehirlenmesi gibi bir olay geçti başımdan. Tam böyle ders çalışmaya başlıyorum. Kendimi kötü hissediyorum, bırakıyorum. Böyle hep yarım yamalak oldu. İster istemez motivasyonumu kaybettiğim zamanlarda oldu. Bu süreçte de ben YouTube'da bir kanal keşfettim. Üryen Uğur diye, açıklamalar kısmına koyarım zaten kanalı. Gerçekten böyle çok güzel içerikleri var. D G S'ye hazırlanan ya da daha önceki senelerde D G S'de derece yapmış insanlarla röportaj yapıyor. Gerçekten de ister istemez bu motive ediyor insanı. Kimler nasıl çalışmış falan, çok güzel röportajları var. Açıklamalar kısmına kanalın linkini koymuş olacağım. Kanalı ziyaret edebilirsiniz. Siz de ders çalışmayı sıkıldığınız zaman, bırakmak istediğiniz zaman videolarını izleyebilirsiniz. Gerçekten de motive edici oluyor. Bu altı yedi gün süreçte yarım yamalak da olsa en son beş günlük bir program hazırlamıştım. Programın üç gününü neredeyse tamamladım diyebilirim. iki günü kaldı. O iki günde bu önümüzdeki iki gün içinde de tamamlamayı düşünüyorum. Videolarda kaldığım yerden elimden geldiği kadarıyla her gün atabilirsem, her gün her gün olmasa da iki günde bir kesin video atmaya eskisi gibi devam edeceğim. Şimdi bu altı yedi günlük süreçte neler yaptığımı göstereyim size. Yarım yamalak çalıştığım zamanlar da oldu ama ne olursa olsun bir saat iki saat de olsa kesinlikle ders çalışmaya çalıştım. Şimdi bu süreçte neler yaptım size onları göstereyim. Öncelikle programımı göstereyim size. Zaten bir önceki videomda programdan bahsetmiştim. Şöyle yakınlaştırayım, detaylı göstereyim. Ben bu beş günlük programın neredeyse üç gününü tamamladığım sayılır. Zaten kendimi çok kötü hissettiğimden dolayı hepsini tamamlayamadım. Hedefim önümüzdeki iki gün boyunca kalan bu programı tamamlamak. İlk gün gayet iyiydim. Kendimi iyi hissediyordum. İlk gün hepsini tamamlayabildim. İkinci gün yavaş yavaş kötü olmaya başladım. Şimdi tek tek neler yaptım, hangi kitapta nereye kadar geldim hepsini göstereyim. Programımız burada dursun. Önce paragraftan başlayayım, nerede kaldığımı, neler yaptığımı göstereyim. Zaten ben bu bütün üniteleri bitirmiştim. En son paragraf denemeleri kalmıştı. Kaç tane doğrum var, kaç yanlışım var onları da göstereyim. İlk gün gayet iyi geçti. Yani yirmi soruydu. Zaten bu simülasyon denemelerinin biraz zor olacağını tahmin ediyordum. yirmi soru vardı. Ben de her soru başına bir dakika verdim. Yani yirmi dakika verdim. on beş doğrum, dört yanlışım, bir boşum vardı. İlki gayet iyi geçti. Ama ben ikinci gün gerçekten kendimi kötü hissetmeye başladım. Okuduğum hiçbir şey anlamıyordum. İkinci gün yirmi bir soru vardı yanlış hatırlamıyorsam, kontrol edeyim. Aynen yirmi bir soru vardı. Ben yirmi dakika vermiştim ama bu süre yetmedi. yirmi dört dakikaya çıktı. Zaten sekiz doğrum, on iki yanlışım, bir boşum var. En kötü yaptığım denemem buydu. Sonra bu zaten iki gün kendime gelemedim. Hiç Türkçe çalışamadım.
Dün çözdüm bu paragrafı da, bu üçüncü denemeyi de. Bunda da yirmi soru vardı. yirmi, yirmi dakika süre verdim. on beş doğrum, dört yanlışım, bir boşum vardı. Bu benim için ideal zaten. Hedefim de buydu. En azından yirmi dakikalık sürede yirmi soruya da bakabilmiş olmak, soru başı bir dakika vermekti. Türkçe'de bu şekilde üç deneme ilerleyebildim. Önümdeki iki gün boyunca da her gün birer denemeyle Türkçe'yi de böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Hemen buradan da işaretleyeyim. Normalde günlük iki test Türkçe denemesi olarak yazmıştım bir önceki videomu izleyenler varsa. Ama sonradan bir denemeye düşürdüm. Çünkü Türkçe'ye fazla vakit ayırmak istemedim. Türkçeden sonra da ben günlük bir tane matematik denemesi çözecektim. Hedefim o şekildeydi. Onu çözebildim. Tasarının bu beşli sayısal denemesini almıştım zaten. Bilenler biliyordur. Bu denemeyi en sona bırak diyenler oldu. Zor olduğunu söylediler. Gerçekten de bir çok zor değildi ama zordu yani. İlk üç denemesini çözdüm bunda da. Deneme başı ben doksan dakika süre verdim. Yani aslında bunlar kötü sonuçlarım ama zamanla artacağını düşünüyorum. Türkçe'de de bu şekildeydi. Türkçe'de de zamanla arttı. Ben ilk başta kendime bir saat kırk beş dakika ya da iki saat vermeyi düşünüyordum ama Türkçe'de yaptığım gibi dedim ki kendime az süre vereceğim, kendimi zorlayacağım. doksan dakika süre verdim. İlk denememde yirmi sekiz doğrum, iki yanlışım vardı. Bu berbat bir sonuç bence. Benim için en azından berbat bir sonuç. Çünkü yani bir soruya bir buçuk dakika gibi bir süre ayırmış oluyorum. Bu da kötü yani. İkinci denemeye bakacak olursak onda da İkinci denemede de yine doksan dakika süre verdim. yirmi dokuz doğrum, iki yanlışım var. Pek bir şey değişmedi aslında. Üçüncü denememde de aynı şekilde pek yine bir şey değişmedi. otuz bir doğrum, bir yanlışım var. Yine doksan dakika verdim. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Bakamadığım sorulara bu doksan dakikalık süreden sonra kendim baktığım zaman aslında yapabiliyorum. Ama ben zamanı kontrol edemiyorum. O yüzden kendime zamanı az veriyorum. Yani yapamadığım sorulara sonradan dönüp baktığımda süre bittikten sonra çok rahat yapabiliyorum aslında. Bu sayısal denemesi de bu şekilde. Ondan sonra ben tasarı yayınlarının bu ilk on beş soru fasikülünü almıştım. Bundan da günde üç test çözmeyi hedefliyordum ama iki gün boyunca çözebildim. altı test çözdüm toplamda. Her testte on beş soru var. Ben de on beş dakika süre verdim. Yani neredeyse bütün netlerim aynı diyebilirim. sekiz doğrum, yedi boşum var on beş dakikada. Yani hep aslında baktığım zaman hepsini göstereceğim. Genelde sorulara on beş dakikada sekiz soruya falan bakabiliyorum. Mesela burada da ikinci testte de on beş dakika altı doğru dokuz boş. En iyi çözebildiğim zaten bu üçüncü testti. on bir doğrum dört boşum var, on iki dakikada yapabildim.
Dördüncü teste gelirsek dördüncü testi on beş dakikada yapmışım. sekiz doğrum, bir yanlışım, altı boşum var. Genelde hep sekiz doğrum var. Mesela beşinci testte de sekiz doğru yedi boş on beş dakika. Altıncı teste baktığımızda da onda da aynı şekilde sekiz doğrum yedi boşum on beş dakikada. Bunu hızlandırmam gerekiyor. Her seferinde ben bu sefer daha fazla çözdüm ama saydığım zaman yine sekiz tane çözmüşüm. Umarım zamanla bunda hızlanabilirim. Bu ilk on beş soruda da bu şekilde, bu fasikülde bu kadar ilerleyebildim. Sonra Apotemi'nin problemler kitabında günlük birer test çözecektim. En son zaten problemler bölümü kalmıştı. Ondan sonra sayısal mantığa geçecektim. En son arkada iki testi kaldı. Onu da önümüzdeki iki gün boyunca çözer ve kitabı bitirmiş olurum. En azından problemler bölümünü, sonra sayısal mantığa geçeceğim zaten. Beşinci teste kadar çözdüm. Altıncı test ve yedinci testi kaldı. Bu yedi testin son üçünü çözdüm günde bir test çözerek. Apotemi'nin bu testleri gerçekten yani biraz uğraştırıyor ama bir şeyler öğretiyor bence. Bazen bunlarda süre vermedim zor olduğundan dolayı. Uğraşıyorum. Çözemediğimde zaten videosunu izlediğimde gerçekten çok basit hatalarla çözemediğimi fark ediyorum. Ama diyorum ki keşke Apotemi'den önce başka bir problemler kitabı alıp önce onu çözseydim, ondan sonra buna geçseydim. Zaten şimdi denemelere başladım. Denemelerden ilerliyorum. Sayısal mantığa geçen yorumlarda gördüm. Biri sormuş. Sayısal mantığa ben Apotemi'nin buradan ilerleyeceğim. Ben geçen sene sayısal mantıkta Pelikan Yayınları'nın sayısal mantık fasikülünü bitirmiştim. Gerçekten de güzel bir fasiküldü. Yani beni sayısal mantıkta ilerlettiğini düşünüyorum. Bu sene de bu Apotemi'nin arkadaki sayısal mantık sorularını çözeceğim. Umarım aşırı abartı bir şekilde zor değildir. Sayısal mantıkta da bu şekilde çözmeyi düşünüyorum. Apotem'de de bu kadar ilerledim. Bunda zaten adım güçlendirme testleri kaldı burada en son. Burada hepsini bitirdikten sonra işaretlerim. Ondan sonra ben geometride günde bir konu çalışacaktım ama kendimi iyi hissetmediğimden çalışamadım. En son eşkenar üçgenleri bitirdim. Öylelikle kaldı. Onu da göstereyim. dört test vardı. Bu dört testi çözdüm. Zaten bu yeni nesilleri çözmüyorum. Bu dört testi çözdüm. Öylelikle eşkenar üçgenlerde de bu kadar. Bunu da, da işaretleyeyim. Geometride günde bir konu bitirerek ilerlediğim zaman umarım yetiştiririm, hepsini bitirmiş olurum. Geometride de bu şekilde. Programı böylelikle neredeyse üç gününü zar zor da olsa bir şekilde tamamlayabilmiş oldum. Geometri kaldı. İlk on beş sorunun üç testin bir tanesi kaldı. Onu çözeceğim. Bugün bunları tamamlarım. Sonra bu önümüzdeki iki gün boyunca da bunları tamamlarım, geriye kalanları. Bu iki günde bitirdikten sonra herhalde Ramazan'ın on günü kalmış oluyor. O on günde de sabah akşam, akşam bir deneme, sabah bir deneme çözersem, Gün içinde de geometriye falan bakarsam çok güzel ilerleyebileceğimi düşünüyorum. O zaman zaten bir program yapmış olurum. Bu altı yedi gün içerisinde bunları yapabildim anca. Elimden geldiği kadarıyla videoları size güzel bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Işık konusunda, görüntü konusunda, gerek ses konusunda. Hatta size şöyle bir video çektiğim masamı göstereyim. Edit yaparken büyük ekran çok büyük bir rahatlık sağlıyor. O yüzden çift monitör kullanıyorum. Görüntü kalitesinin iyi olması için de elimden geldiği kadarıyla bütün ışıkları kullanmaya çalışıyorum. Burada bir TikTokçu lambası var. Bir de arkada dört duyulu bir softbox var. Zaten mikrofonumu hep görüyorsunuz. Videolarda da elimden geldiği kadarıyla ses kalitesini iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. İmkanlar el verdiği sürece de videoları her zaman böyle daha nasıl güzel çekebilirim, her seferin üstüne daha nasıl bir şeyler ekleyebilirim diye uğraşıyorum. D G S sınavından sonra da aklımda çok güzel içerikler var. Sınavdan sonra da onları yapmayı düşünüyorum. altı yedi günlük bu sürede ders çalışamasam da bu şekilde ilerlemiş oldum. Şimdi elimden geldiği kadarıyla size her gün video atmaya çalışacağım. Ders çalışmaya düzenli bir şekilde kaldığım yerden devam edeceğim. Aklıma gelmişken şu sorunun da cevabını vereyim. Yorumlarda gördüm. ALES'e girdin mi diye sormuşsunuz. ALES'e giremedim. ALES'e başvurdum, kaydımı yaptım, ücretini falan hepsini yatırdım. Ama ben şehir değiştirdiğim için sınav giriş yerimde değiştiremiyormuşum. Sınav başvuru sürecinde değiştiriliyormuş sınav yeri. Başvuru süreci geçtikten sonra ben şehir değiştirdiğim için sınav yerimi değiştiremedim. Sınav içinde git gel yapmak benim çok fazla zamanımı alacaktı. O yüzden ALES'e giremedim. Ama eğer ALES'e giren arkadaşlar varsa nasıl geçti? Yorumlara yazarlarsa sevinirim. Tasarının beşinci denemesine gireceğim. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Nisan diyordu. Büyük ihtimal yirmi dört Nisan'da tasarının da beşinci denemesine girmiş olurum. Zaten sizi de bilgilendirmiş olurum. YouTube algoritması karşınıza bu tarz D G S videoları çıkartmasını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz de eğer kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.